Arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Girdik. Bugün biraz bunu yeneceğim. Aa. Bunu yenmek için çok işlememiz gerekiyor. Aa, duvar da var. Diğer videom biraz kötü olabilmiştir. Bu sefer daha güzel olacak. Ben diyeceğim ve basacağım. Arkadaşlar, ben şimdi bunu güzel bir şekilde yeneceğim bunu. Biraz kötü. Size bir şeyler göstereceğim. Bittiğinde biraz da başlayalım. Duvarı kırmak için bir ordu kurmamız gerekiyor. Bence saldırmayayım. Doğru mudur? Benim biraz eksik şeylerim var. Bir paramız var, ona bak. Üf, çok kötü. Arkadaşlar çok mutluyum. Arkadaşlar size söyleyeyim mi? Çok kötü şeyler oldu. Biraz yorumlar bizi yenebilir mi acaba? Şimdi çok merak ettim ha. Siz şimdi mi? Aa, bu da botmuş. Bu, bu bizi yenecek. Bence çıkmamız gerekiyor ama üzgünüm. Tamam. Bunu yenmeden çıkmayacağız. <laughs> Çok komik. Esprim çok güzel. Siz, ıı, şimdi savaşsak mı? Hemen, hemen. Kazmacı çağırayım mı? Hmm, bence doğru söylüyorsun. Kazmacı bize para ver. Çok iyi değil mi? Akıllımızı çalıştırıyorum hızlı para kazanayım diye. Biz saldırmıyoruz. Bu size ne saldırıyor? Benim sizden. Ben bunlara saldıracağım. Hop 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 hop. Çok güzel espri. Duvara var. Çok çok çok. Para biriktir. Git lan. Çabuk ol, çabuk çabuk ol. Çabuk ol, çabuk. Çabuk oğlum. Oğlum çabuk ol. Yeneceğiz. Yok yok. Vallahi yanlış. Hadi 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 hadi. Biz yenecekler. Aa, saldırın. Askerlerim. Yenin. Wow. İşiniz bitti. Öldüler. <laughs> Arkadaşlar ben de o fare yaparım. Benim de var.
Çok iyi para kazanıyoruz ama bunları yemek imkansız. Paramı harcamam gerekiyor. Saldırın. Şimdi işimiz bitti. Meliş. Seni vuracağım ama öldüreceğim Meliş. Meliş. Aa, yanlış yere bastık. Üzgünüm. Üzgünüm ya.